Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ancak fırsatımız oldu bugünkü e, sohbet için. Yine e, şeye devam ediyoruz. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Sırların Sırrı kitabına devam ediyoruz. Bugün de yedinci fasıl yani zikirler bölümünden devam edeceğiz. Evet. Diyor ki Allah-u Teala Arafat'ta kalabalıklar halinde dalga dalga indiğinizde kutsal mahalde Allah'ı anın. Onun size doğrusunu öğrettiği gibi zikredin. Yolunuzu gerçekten kaybetmişken size doğru yolu gösteren bir ilah olarak onu anın onu. Bakara suresi ikiye yüz doksan sekiz. Burada en güzel e, ayetlerden bir tanesi diyor ki an beni anayım seni. Yani sen kimi anarsan o da seni anar. Kötüyü anarsan kötü de seni anar. Ee, güzel an, güzel şeyler konuş. Hiçbir şey, e, eğer olumsuz şeyler konuşmak istiyorsan konuşma senin için daha hayırlıdır. Demek ki sen Allah'ı andıkça Allah da seni anar. Çok önemli bir şey bu. Yani e, Peygamber e, Peygamber Efendimiz benim ve benden önceki peygamberlerin söylediği en üstün zikir cümlesi La ilahe illallah'tır buyurmuştur. Yani La ilahe illallah zikri bütün e, dergahlarda falan e, işte toplanırlar. Sağdan alıp sola nefesi verirlerken işte La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diye bir zikir halidir. E, o zikire girdiğiniz andan itibaren bazen vecdeye yani cezbeye kapılırsınız. Böyle zangır zangır titrersiniz. Fakat avamın zikri e, dilindedir. Yani havasın zikri kalbindedir. Yani önemli olan havasın zikridir. Yani e, her bir makam için e, bir mertebe vardır. Yani önce lisanın zikri, sonra da nefsin, kalbin, ruhun, sırrın ve hafinin, nihayetinde de ahval ha, ha, hafinin zikirleri gelmektedir. Demek ki zikir, dille çekilen zikire ne deniyor? Avam zikri deniyor. Yani, e, Diyor ki dünya ahiret ehline, ahiret de dünya ehline haramdır. Dünya ve ahiretin ikisi de Allah ehline haramdır. Yani e, burada dünya ehline ahiret e, gözükmez. Yani işte mal, mülk, araba, işte e, para vesaire peşinde koşanın ahirete bulması çok zordur. Ama sadece ahireti arayan da dünya hayatından vazgeçmiştir ve dünyada bu sefer e, hizmeti unutmuştur. Yani işte hep oturup kalkıp namaz kılar, böyle ibadet eder filan. Ama hakka olan e, görevini unutmuştur. Halka hizmet, hakka hizmettir. Halka hizmet etmeyi unutmuştur. E, bu yüzden ne tamamen dünyayı bırakmak gerekir, ne de tamamen ahireti bırakmak gerekir. Ne diyor atalarımız? Ee, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışın dediğinde ne diyor? Allah ehline dünya ve ahiret de haramdır. Yani öldükten sonra cennete gideyim falan diye bekleyişte olmak bile hani Allah'ın cemalini isteyenler için onlara bu ikisi de haramdır. Allah-u Teala bu e, vuslatın yolu, yani Allah'a ulaşmanın yolu bedenin sırat-ı müstakim üzerine, yani şeriatın ahkamına bağlıyken her an devam ettirilmesidir. Yani burada hep derslerimizde anlatıyoruz, yani pazartesi derslerimizde. Her an Allah'la berabermiş gibi yaşarsanız bu dünya size cennettir. Başka bir cennete ihtiyacınız yoktur. Nitekim ayet-i kerimede der ki, onlar ki ayakta dururken, otururken, kıyam, otururken, kuud ve uyum, uyumak için uzandıklarında cunub, Allah'ı anarlar ve gökler ile yerin yaratılışı üzerine <clears throat> inceden inceye düşünürler. Ali İmran üçe yüz doksan birinci ayet buyurulmaktadır. Bu ayette geçen kıyamdan kasıt gündüz, kuuddan kasıt gece, cunub kelimesi de darlık ve genişlik, sıhhat ve hastalık, zenginlik ve fakirlik, saygınlık ve zillet gibi hususlardan kastedilmiştir. Evet arkadaşlar, yani demek ki zikri her nefeste Allah adın demüdam. Yani nefesinizi devamlı Allah'ı anarak vakit geçirmeniz gerekiyor. Diyor ki zikrin şartları sekizinci bölüm, sekizinci fasıla geçtik. Ee, Zikir, pardon, zakir zikredecek kişi demektir. Güzel bir abdest alarak şiddetli bir vurma ve yüksek bir sesle zikredilmelidir. Böylece zikirlerin batınından zikrin nurları hasıl olur ve onların kalpleri bu nurlarla, nurlar sebebiyle ebedi, uhrevi bir hayatla hayat bulur. İşte ayette şöyle diyor, orada önceki ölümlerden sonra, yani ölmeden önce ölünüz, başka bir ölüm tatmayacaklardır. Peygamberler, veliler evlerinde kıldıkları gibi kabirlerinde de namaz kılarlar buyurmuştur. Bu hadisteki namazı kılmaktan kasıt onların sürekli Rablerine münacat, yani gizlice yalvarma etmeli, yalvarma etmeleridir. Yoksa kıyam, rükû, sucud, kuut, rükûndan oluşan zahiri namaz değildir. Yani evet, e, marifet hediyesi ise Hak Teâlâ'dadır. Arif kişi kabrinde münacatı artırmak suretiyle Allah için, Allah Teala için ih, e, ihramlı, yani kendini adamış olur. Nitekim Peygamber Efendimiz bir hadisinde namaz kılan Rabbine münacat, yani gizli görüşme etmektedir. Zaten öyle değil midir? Yani birincisi namaz, e, Allah'ın huzurunda durmak demektir. Allah'ın varlığına ve yani kendini ayrı görmeden orada kılman gerekiyor. İkincisi cami, cemevi veya ibadethanelerde e, Allah'la buluşma yeridir. Allah'la buluşmaya gidilen yerdir. Orada herhangi bir e, yani gideyim hemen böyle yatayım kalkayım geleyim değil de sevgiliye nasıl gidiyorsan öyle gitmen gerekiyor. Yani bir sevgiliye nasıl gidiliyorsa Allah'la buluşma, yani namaza da camiye de böyle gidilmesi gerekiyor. Ama bizim biliyorsunuz camilerimiz nasıldır? Ezan okunur, e, namaz kılındıktan sonra hemen kapıları kilitlidir. E, bir sürü kameralarla e, gözetlenir. Ondan sonra ayakkabılar çalınır, e, bağış kutusu soyulur. Yani oraya da biz Allah'ın evi diyoruz. Yani Allah'a buluşma yeri diyoruz. Tamamen ticarethaneye dönmüş alanlardır. Yani burada e, diri kalp uyumadığı gibi ölmez de. Yani yine e, Peygamber Efendimiz gözüm uyur ama kalbim uyumaz buyurmuştur. Şimdi kalbim uyumaz, ruhun uyumaz anlamında. Sizin iç organlarınızın hiçbiri Doğumunuzdan ölümünüze kadar asla uyumaz. Yani ne uyur ne durur. Yani ya gece oldu, yattık uyuduk ya, ben de yatayım artık. Hani yavaşlar. Kalp atışı gündüz yetmiş seksen arası atarken gece yattığınızda altmış yetmiş arasına düşer. Yani e, altmışta çarpar, yavaş yavaş çarpar ama asla bırakmaz. Yani kalp çarpmayı bıraksa, o da uyusa zaten sen de ölürsün. Yani ameller niyetlere göre değerlendirilir. Müminin niyeti amelinden daha iyidir. Fasıkın niyeti ise amelinden daha kötüdür. Zira ameller niyet üzerine bina edilir. Yani bu yüzden sahihin, yani sağlam olan sahihi, salihin üzerine bina edilmesi, e, fas, e, fasidin bozuk ise fasidin üzerine bina edilmesi fasittir denmiştir. Bu konuda bir ayet şöyle der. Kim ki öteki dünyada kazanç elde, elde etmek isterse onun kazancında asla bir artış olmaz. Demek ki öteki taraf için yapılan her çalışma asla onun öbür tarafta asla bir kazancı olmuyor. Bu dünyada bir kazanç isteyen ise ondan bir şeyler verebiliriz. Fakat böyle biri öteki dünyanın nimetlerinden hiçbir pay alamayacaktır. Şura suresi kırk ikiye yirmi. Burada size en güzel anlatacağım şeylerden bir tanesi Falun Dafa'dadır. Falun Dafa diyerekten bizim bir grubumuz vardı. Ee, Türkiye'de yavaş yavaş yayılıyor Falun Dafa. Ee, belli hareketler, iç organlarının sağlığı, bedenin sağlığı, ruhun sağlığı ve gençleşmek için yapılan bir harekettir. Bu Falun Dafa'da her zaman şunu söyler. Der ki, sen eğer bu dünyada bir şeyler elde edindikçe manevi hayatta bir şeylerin eksilir. Bu dünyada ne kadar çok şeyin olursa manevi hayatında o kadar eksik, e, sana verilecek şeylerin o kadar eksilir. Bu e, dünya ve ahiret terazidir. Yani e, burada ne kadar mal mülk edinirsen öbür tarafta o kadar mal mülk eksilecektir diye Falun Dafa. Yani enteresan e, bir din değil, yani bir e, yoga gibi bir çalışmadır. Eski videolarımızda var Falun Dafa çalışması.
Resulullah Efendimiz demiştir ki, kim ahiret e, amelleriyle dünyayı talep ederse ahirette onun için hiçbir pay yoktur buyurur. Zira dünya ahiretin tarlasıdır. Evet, dünya ahiretin tarlasıdır. Pazartesi günü onu o kadar güzel açıklıyoruz ki dünya nedir ve ahiret nedir? Ve dünyada ne ekersen ahirette onu nasıl biçeceğini derslerimizde açık açık anlatmaya çalışıyoruz. Yani burada ona bir şey ekmeyen ahirette de bir şey hasat edemeyecektir. Ahiretin tarlasından kasıt dünyada, yani varlık aleminde olan e, olandır. Yoksa göklerde olan değildir. Ee, şuraya bakalım. Evet, dokuzuncu fasıl. Allah-u Teala'nın rüyeti. Rüyet, görmek anlamındadır rüyet. İki çeşittir. Bir, ahirette kalp aynası vasıtası olmaksızın Allah'ın cemalini görebilmektir. Birincisi. İkincisi de dünyada kalp aynası vasıtasıyla gönül gözü ile onun cemal nurlarının e, aksinden olan sıfatları görmektir. Nitekim Allah-u Teala şöyle demiştir. Kulunun kalbi gördüğünü yalanlamadı. Yani kalbi gördüğünü yalanlamadı. Yani bir insan kalbiyle gördüğü ne varsa e, e, yalanlayamaz. Necm suresi elli üç on birde. Ve yine Peygamber Efendimiz demiştir ki mümin, müminin aynasıdır buyurmuştur. Bu hadiste geçen ilk müminde kasıt mümin kulun kalbidir. İkinci müminde kasıt ise Allahu Teala kastedilmiştir. Yani Allah kendisini kurtuluşun tek kaynağı olan imanı bağışlayan, doğru ile yanlışın tek belirleyicisi olan e, Haşr suresi elli dokuza yirmi üç ayetinde görüldüğü gibi el mümin olarak vasıflandırılmıştır. Tabi sembolleri okumayı öğrendiğimiz andan itibaren burada hani mümin müminin aynasıdır, insan insanın aynasıdır. E, bütün kainat e, insanın Allah'ın aynasıdır e, olarak bakıldığında e, dünyada onun sıfatlarını gören ahirette nasıllığı olmaksızın zatını göreceklerdir diyor. Peki dünyada sıfatları nasıl görebiliriz? Sekiz sıfatı öğreneceğiz. Yani gören, duyan, işiten, kuvvet, kudret hepsi ona ait. O sekiz sıfat subuti anladığınızda işte e, lütfen bunları çok güzel anlatan İsmail Hoca'nın e, yirmiye yakın kitabı var. İsmail Dinçer. Mutlaka e, telefonlarını ar- arayıp ondan e, Tevhid-i Kur'an'ı başta olmak üzere öbür kitaplarını da istemeniz, okumanız ve inanılmaz, yani anlayacağınız bir Türkçe ile açıklanmış bütün bilgiler.
Asla içine herhangi bir şey katmadan direkt çeviriyle size aktarılmış bilgiler. Ee, dünyada onun sıfatlarını görenler ahirette nasıllığı olmaksızın zatını göreceklerdir. Evliyadan Allah'ı görme konusunda sadır olan iddialarının tamamının onun sıfatlarını müşahede etme söz konusudur. Mes- mesela Hazreti Ömer, kalbim Rabbimi yani onun nurunu gördü derken Hazreti Ali, ben görmediğim Rabbime kulluk etmem demiştir. Bu sözlerdeki görmekle Allah'ın sıfatlarının müşahedesidir. <clears throat> Müşahedesi kastedilmektedir. Nasıl ki pencerede bir pencere ve benzeri gibi bir yerden güneşin ışığını gören birinin ben güneşi gördüm demesi mecaz yoluyla doğru kabul ediliyorsa, velilerde Allah'ı gördüm demesi de bu şekilde açıklanır. Yani e, Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru içinde kandil bulunan bir oyuktan yayılan ışığa benzer. Yani Nur Suresi yirmi dörde otuz beş. Bu ayette geçen mişkatın müminin kalbi, yani fuadın sırrı olduğu söylenmiştir. İşte bu e, sır e, fuat kastedilmiştir. Çok mutlu olmasından dolayı parlayan bir yıldız olarak tasvir edilmiştir. Yani sonra Allah kaynağı şöyle açıklar. O kandilin yakıtı eşine ne doğrudan ne de ne doğudan ne de batıdan rastlanan mübarek bir zeytin ağacından alınmaktadır. Yani tin, zeyt ve tini ve zeytuni, zeytin ağacından alınmaktadır. Yani evet, burada aksettirmeye çalışılan bizim e, göreni bulmak. İlk, ilk yapacağımız şey şu, göreni bulmak. Göreni bulmayı zaten öğretiyoruz. Senden gören, siz beni göremezsiniz, lakin bütün gözlerden gören benim dediğinde biz bunu öğretiyoruz zaten. Göreni bulduğunuz andan itibaren zaten yolculuk başlıyor. Yani e, ve insanın hakikati o nur için ihrama girmiştir. Yani biz hep ihramı o hacıya giderken giydiğimiz elbise olarak görüyoruz. Halbuki insan yani kendisini ona adamış kişinin haline ihram giymiş denir. Bu konudaki bazı hadisler şöyledir. İnsan benim sırrımdır, ben de onun sırrıyım. Kutsi hadis. Allahu Teala'danım.
Müminler de ben müminler de bendendir. E, Muhammed'in veçhimin nurundan yarattım. Buradaki vecihten kasıt yani e, gene erhamiye sıfatlarını tecelli eden zat-ı mukaddesedir. Şu kutsi hadiste ifade edildiği gibi rahmetim gazabımı aşmıştır. Ona üstün gelmiştir. Yani Yüce Allah peygamberi hakkında biz seni yalnızca bütün alemlere rahmetimiz olarak gönderdik. Başka bir ayette de şöyle der. Şimdi size Allah'tan bir nur apaçık ilahiye kelamı ulaştırmıştır. Ee, sen olmasaydın, sen olmasaydın ben felekleri yaratmazdım buyurmuştur. Burada hep böyle anlatılan Muhammed'in e, ne kadar değerli, ne kadar böyle e, önemli e, ama Hazreti Muhammed de şunu demiştir. Ben de sizin gibi sıradan bir insanım. Yani hiçbir farkımız yok. Yani sadece şu var. Ben bu talebimi yerine getirdim. Yani istedim ve verdi. Ee, o kadar çok kapıyı çaldım ki yani e, İsa Peygamber de dememiş midir? İsteyin verilecektir, çalın kapı açılacaktır. Hazreti Muhammed de Kur'an-ı Kerim'de yani talebena vecedana, talep edene veririm Allah diye ayet indirmemiş midir? Peki biz talep ediyor muyuz? Hayatımızı bunun üzerine mi kuruyoruz? İşte burada en önemli şeylerden bir tanesi bunları okuduk. Tamam, yani e, kaç onuncu fasıl, yani zulmani ve nurani perdelere kadar geldik. Buradan sonra kapatıyorum. Fakat e, burada anlatılan Muhammedi e, bilinç, Muhammedi e, yol, yani Muhammedi meslek, yani bunları anlamak. E, önce Allah'ın varlığını ve birliğini yakalamamız gerekiyor. Ve o varlığını ve birliğini yakaladığımız andan itibaren sonra ne diyoruz? Ve eşhedenne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Yani artık ondan sonra da ne yapıyoruz? Onun, peygamberin mesleğini bu dünyada sürdürmeye devam ediyoruz. Evet, e, bu konuyla ilgili sorusu olan var mı? Yok. E, e, bazen soruyorlar, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sırru'l Esrar, sırların sırrını bölüm bölüm anlatmaya çalışıyoruz boş kaldıkça. E, çok güzel e, Vaktimiz olunca diğerlerine de devam ederiz arkadaşlar. Ee, sorusu olanlar alt kısımlara yazabilirler. Hocam biz burada anlattığınız şeylerde e, anlamadık dediğimizde e, altına not olarak yazın. Ondan sonra biz size bunları elimizden geldiğince açıklayalım. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. Hakikat ehli olalım. Dünya hayatına kapılıp, dünya hayatında kaybolmuş olanlardan olmayalım. Sevgi ve sevinç içerisinde kendine göz kulak olanlardan olalım. Evet arkadaşlar, sevgiyle kalın, iyi tatiller.